Evet gençler, üslü sayılarla karşınızdayım. Bugün üslü sayıların birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. 3 bölümden oluşuyor. Unutmayın, videoda üslü sayıları anlayabilmek için 3 bölümde bitirmeniz lazım mutlaka. Evet, birincisi a üzeri n biçimindeki bir ifadenin yazım şekli nedir? N tane a'nın yan yana yazılıp çarpılması demektir. Geliyor, geliyor, geliyor. Burada kaç tane var? N tane var. Peki toplama durumunda ne oluyor? Arkadaşlar örnek veriyorum, 5 tane 2'yi yan yana koyup topladığım zaman bunun cevabı nedir? 5 tane 2'den oluştuğu için 5 çarpı 2'dir. Örneğin 2 üzeri 5 neye eşittir dediğimde de 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde ifade edilir. Gelelim ilk sorumuza, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Diyor ki baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 2 üzeri 5 yapar. Doğru. Buraya geldim 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane var. Buranın cevabı nedir arkadaşlar? 16. Peki bu 16 yapıyor mu? Evet, çift kuvvet olduğundan dolayı burası da 16 yapıyor. Burada önemli bir şey var. 2'nin 4. kuvveti ama önündeki işaret her zaman eksidir. Unutmayın. Bu eksi 2 değildir. Bu şöyledir arkadaşlar. Eksi başta duruyor. 4 tane 2'nin yan yana çarpılmasıyla bulunur. O yüzden yanlış olan ifademiz C seçeneğidir. Geldik 2 numaralı soru. Eksi 2'nin 3. kuvveti. Bu ne demektir? Eksi 2 3 defa çarp demektir. Eksi 2, eksi 2, eksi 2, eksi 3'ün 3. kuvveti nedir? 27. Bölü aşağıya geldim. Birinci kuvvetimiz zaten eksi 2. Eksi 3'ü daha çift kuvvet anlatmadığım için amele tekniğiyle olayın da mantığını anlatmış oluyorum. Eksi eksinin çarpımı artı. Bir de burada olduğu için eksi 8 yaptı. Eksi 27 yaptı. Aşağısı eksi 2 yaptı ve 9 yaptı. Burası eksi 35 yaptı. Burası 7 yaptı. Ve cevabımız eksi 5 ile Bursa seçeneği olmuş oldu. Şimdi ya hocam daha demin yaptıkların gibi amele gibi yapmayın diye olayın mantığını anlatalım. 1. Tüm sayıların sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Bakın sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir, unutmayın. Ama ben bunu size anlatmadan önce bir şey anlatmak istiyorum. Ya zamanında bir özdebir denemesi de çıkmıştı. Birçok arkadaşımız bunu yanlış yapmıştı. X eksi 2, Y 3. Şimdi hocam bu ne demek biliyor musunuz? Adam şunu sordu. X üzeri Y nedir diye sordu. Arkadaşlar burada Y x'in kuvvetidir. Peki x nedir burada? Eksi 2 değil mi? Eksi 2'nin parantez kuvvetidir. Unutmayın. Eksi 2'nin parantez kuvvetidir. Yani burası x eksi 2. Burası da 4 olsaydı gene Eksi 2'nin 4. kuvveti demiş olacaktım. Peki şimdi olayımıza gelelim. Tüm sayıların 0. kuvveti 1'e eşittir. Bir daha söylüyorum. 0 hariç tüm sayıların 0. kuvveti 1'e eşittir. Devam ediyoruz. Bir pozitif sayının arkadaşlar 2'nin 5. kuvveti demiş. Tüm pozitif sayıların kuvvetleri her zaman pozitiftir. Ama negatifte işler değişir. Örneğin eksi 2'nin 4. kuvveti bir sayının negatif, aslında biz bunu eşitsizlik kısmında görmüştük. Negatif bir sayının çift kuvvetleri her zaman sıfırdan büyüktür. Ama negatif bir sayının tek kuvvetleri de her zaman sıfırdan küçüktür. Şimdi şu ifadeye dikkat edin. Bakın burada gördüğünüz eksi 2'nin 4. kuvvetinin Türkçe meali hocam 4 tane eksi 2'yi yan yana yaz ve çarp demektir. Ama ve lakin ben bu ifadeyi şöyle yazarsam eksi 2'nin 4. kuvveti dersem abi bu sadece ve sadece 2'ye ait bir kuvvettir. Eksi dışarıdadır. Parantez o yüzden bizim matematikte çok önemlidir. Eksiyi buraya yapıştırırım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Hop burası 16 oldu. Cevabımız da eksi 16 çıkar. Çünkü o çiftin artık bana bir etkisi yoktur. Geldik buraya. Buraya baktığımız zaman eksi 7'nin 0. kuvveti. Hocam bir kere parantezin dışında 0. kuvvet her zaman neydi? 1'di. Hocam eksi tek kuvveti eksiydi. Hop burası 1. 1'in o buraya dikkat ederseniz 1'in tüm kuvvetleri de bakın 1'in ister eksi 4. kuvveti ister artı 4. kuvveti her zaman 1'dir. Ama önünde de bir eksi olduğu için 1 oldu. Burası artı eksi 1 beni alakadar etmiyor. Mutlak değer olunca ben zaten direkt artı 1 diyeceğim. Buraya geldim. Tek kuvvet olduğu için eksi 1 oldu. Ama bir de önümüzde eksi olduğu için artı 1 oldu. Yapıştır, bunlar birbirini götürdü. Eksi 1 ve eksi 1 bölü 2 ile D seçeneği olmuş oldu. Geldik. Gene birlerle ilgili bir şey. Eksi 1'in 2002. Eksi 1'in değil 1'in 2002. kuvvetidir bu. 1'e eşittir. Önünde eksi olduğu için eksi 1'dir. Eksi 1'in 2021 parantez var artık. Tek kuvvet olduğu için burası da eksi 1'dir. Sıfırın tüm kuvvetleri 0 hariç unutmayalım. Sıfırın tüm kuvvetleri 0 hariç arkadaşlar sıfırdır, karışmasın. Bazen hocam 7'nin 0. ile 0'ın 7'sini karıştırmayın. Bu her zaman 1 iken bu her zaman 0'dır. Burası da zaten 0. kuvvetten dolayı 1'dir. Yukarısı eksi 2, aşağısı 1 ve cevabımız eksi 2 çıktı.
Geldik bu soruya. Güzel bir işlem sorusu. Diyor ki hocam yerine yazar mısınız? Yazarız. Önce buraya geliyorum. Bunun yerine, yıldızın yerine ne yazıyorum? 2 üzeri eksi 3. Şimdi buraya dikkat edin. 4'ün 0. kuvveti nedir? 1. Önünde bir tane de arkadaşlar eksi olduğu için eksi 1. Eksi 1 bölü burası da 2 üzeri eksi 3 oldu. İsterseniz profesyonel yapalım. Hani eşitlikten ziyade 2 üzeri eksi 3'e 2 üzeri eksi 3. 1 bölü 2 üzeri eksi 3. Buranın cevabı birbirini götürdü. 1 oldu. Bunu da şimdilik az sonra anlatacağım ama şimdi yeri gelmişken keşke bir sonraki soruda soraydım daha iyiydi. Burada da 2 üzeri eksi 3'ü yukarı attığımda 2 üzeri 3 oluyor. 1 eksi 8'den de cevabımız kaç çıkacaktır? Eksi 7. Şu önemli, birçok yerde kullanabiliyoruz bazen. A artı B bölü A ifadesini. Ben istiyorsam A bölü A artı B bölü A şeklinde de yazabilirim. Ve şimdi dediğim meseleye. Bir sayının negatif kuvvetlerinin işaretle alakası yoktur. Bir kere buna hemfikir olalım. Hocam ne demektir? Dikkat edin şimdi. 2'nin eksi ikinci kuvvetinin hiçbir zaman negatif olması işareti etkilemez. Bir daha söylüyorum. Bir sayının negatif kuvveti işareti etkilemez. İşareti sadece tek ya da çift olması, yukarının tek ya da çift olması etkiler. Şimdi negatif kuvvetlere gelelim. Bir sayının negatif kuvveti demek aslında pay ve paydanın yer değiştirip 1 bölü 2'nin birinci kuvveti demektir. Örneğin 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti de pay ve paydayı yer değiştirdiğimde 3 bölü 2'nin ikinci kuvveti demektir. Yani yukarı nasıl işaret değiştirir? Her zaman pay paydayı yer değiştirirsen işte örneğin A bölü B'nin eksi x'inci kuvveti B bölü A'nın x'inci kuvvetine eşittir. Ya da 1 bölü 2 üzeri eksi 3 daha deminki sorumuz. At yukarı abi, pay ve paydayı yer değiştir. Aslında bu 1 bölü 2'nin eksi 3. kuvvetidir. Pay ve paydayı yer değiştirirsem işaret değiştirir. Ya da bir üslü ifade yukarı aldığın anda ifadenin işareti altı aldığın zaman yukarının işareti her zaman etkilenir. Örneğin bir daha söylüyorum. Bir ifadenin işaretini üst etkiler. Buraya geldiğim zaman 2 dışarıda mı parantezin içinde mi? AB dışında. Pardon içinde. O zaman bunun eksilisi bozulmaz. Burası eksi 25'tir. Zaten bu eksi 2'nin tek kuvvetidir. Eksi 8'dir. Buraya geldim. Hocam bir kere işareti lütfen önce işarete bakalım. Bak bir daha söyle. Önce işaret. Hocam niye işaret? Yukarının çift kuvvet olduğu için buranın işareti ne oldu? Artı. Bu 2 üzeri eksi 2'di. Pay ve payda yer değiştirdim. 2 üzeri 2. 2 üzeri 2 nedir? 4. Parantezin dışında çift kuvvet artı yapar. İşaret eksi yaptı. Eksi 33 bölü 3'ten de cevabımız eksi 11 çıktı.
Bu arada C seçeneği. Devam edelim. X ve Y sıfırdan farklı gerçel sayılardır. X üzeri eksi 1 ne demek şimdi gençler? Hop, pay ve paydayı yer değiştirdim. 1 bölü x. En az 4 katı doğal sayı. Abi bunun en az 4 katının doğal sayı olması demek bölümde bir şey kalmaması demek. O zaman x'in en az kaç olması demek bu durumda? 4. Geldik y üzeri eksi 2 1 bölü y karedir. Çarpı 9. Bunun bir doğal sayı olması demek. Bunun bir doğal sayı olması demek. Kesinlikle buranın 9 olması demek. Sıfırdan farklı gerçel sayılardır diyor. O zaman y yerine ne yazarım diye düşünüyorum. Y yerine de eksi 3 yazdım. Hocam niye? Doğal sayı diyor. Eksi 3'ün karesi olduğundan dolayı. Doğru mu? Şimdi geldik. X üzeri y. 4 üzeri eksi 3. Bu ne demektir? 1 bölü 4 üzeri 3. Bu ne demektir? 1 bölü 64 ile Edirne seçeneği oldu. Toplama çıkarma. Üslü sayılarda ileride belki kökte de aynı cümleyi kullanacağım. Ya toplama çıkarma yapabilmemiz için mutlaka üstlerin altların aynı olması lazım. Yani ben şöyle anlatıyorum. 3 elma burada var. 2 elma burada var. 1 elma çıktı. 5 elmadan 1 elma çıktı. 4 tane elma kalır. Ya da a üzeri x parantezini aldım. Bunu başa aldım. Burada 3 kaldı. Bunu başa aldım. Burada 2 kaldı. Bunu başa aldım. 1 kaldı. Bu da 4 çarpı a üzeri x yapar. Örneğin bu sorumuzda ne parantezini alabilirim? 10 üzeri 9 parantezini aldım. 10 üzeri 9 gitti. Burada ne kaldı? 2. 10 üzeri 9 gitti. Burada ne kaldı? 7. 10 üzeri 9 gitti. Burada ne kaldı? Eksi 3. Bunun da cevabı 10 üzeri 9. 9'dan 3 çıktı 6. 6 çarpı 10 üzeri 9'da D seçeneği olmuş oldu. Ve yavaş yavaş üslü sayıların en önemli özelliklerine geldik. Bakın unutmayalım. Bir üslü ifadede tabanlar aynıysa her zaman çarpım durumunda üstler toplanır. Bir daha söylüyorum. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bu sefer üstler aynıysa altlar çarpılır. Hocam ne demek bu? Örneğin 2 üzeri 4, 2 üzeri 5. Altlar aynı, üstler farklı topladım. Ya da 2 üzeri 3, 3 üzeri 3. Hocam burada üstler aynı. O zaman altları çarpıp 6 üzeri 3 yazabilirim. Bu nerede çok işime yarar? Bu arkadaşlar örnek veriyorum kıymetli insanlara. Ben size dedim ki 15 üzeri 4. Hocam ben bu 15 üzeri 4'ü 5 çarpı 4'ün pardon 5 çarpı 3'ün 4. kuvveti yazabilir miyim? Yazabilirim. Bu da 5 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 olur mu? Olur. Özellikle bu tip ayrımlarda benim birçok noktada işime yarayacaktır.
Geldik. Kıymetli insanlar, değerli öğrenciler, aslında gene bir sonraki hamle ama olsun, ben şimdi bunu çözmüş olayım. Bir kere bu tip soru modellerinin hepsinde ben her zaman önce işaretin bulunması taraftarıyım. Hocam önce işareti bulalım. Parantezin dışı tek olduğuna göre bunun işareti eksidir. Burada eksiden kaynaklanıyor. Bu zaten işareti önünde artı. Parantezin dışı eksi, tek olduğundan dolayı gene eksi. Eksi ile eksinin çarpımı sonuç artı. Demek ki bu durumda bunlar elendi. Şimdi buraya gelelim. Üstün üstünde artık burası a üzeri eksi 12'dir. Burası artık a üzeri 20'dir. Burası artık a üzeri eksi 6'dır. Üstler aynı değil, altlar aynı olduğu için üstler toplandı. 20'den 18 çıktı, a kare oldu. Bakın ilk yaptığım hareketi söylüyorum. İlk yaptığım harekette önce işaret hallettim. Önce işaret hallettim. Sonra üst kısmını halletmiş oldum. Geldik buraya. Hocam bu olay ne? Gene işarete dönelim. Parantezin dışı tek olduğu için bunun işareti eksi. Parantezin dışı çift olduğu için bunun işareti artı. Parantezin dışı eksi olduğu için bunun işareti eksi. Eksi artı eksinin işareti de artı oldu. O yüzden bu gitti. Şimdi birincisi bu ne demektir? Artık işaretleri hallettim ya. 1 bölü x üzeri 3. Bu ne demektir? Eksi 6 ile 2'yi çarptım. Eksi 12. Bu ne demektir? 1 bölü x üzeri eksi 18. Şimdi x'leri yukarı atalım artık. Hop burası ne oldu? X üzeri eksi 3. Burası ne oldu? X üzeri eksi 12. Burası ne oldu? X üzeri 10. Hani dedim ya yukarı aldığımızda işaret değiştiriyor diye. Buradan da cevabımız 15'ten cevap x küp çıktı. Yani cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Şu gözlüğü bir çıkaralım. Bugün de hava enteresan bir şekilde sıcak gençlik. Gençler okulda başladı. İnşallah okulla ikisini bir arada götürebilirsiniz. İkisini bir arada götüremezseniz mutlaka zorlanacaksınız. Önleminiz olsun, götürmek zorundasınız. Yani mutlaka başarı için ikisinin bir şekilde bir arada olması lazım. 144 üzeri x ifadesinin A ve B cinsinden işte aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi ben 144'ü ayırabilir miyim? Tabii ki ayırırım. Çarpanlarını ayırdığım zaman aslında bu ne demektir? 16 çarpı 9'un x'inci kuvvetidir. Doğru mu? Şimdi buraya geldim. Aslında bu ne demektir? Hani diğerini anlatmadığım için şöyle amele tekniğini kullanayım. 3 çarpı 3'ün x'inci kuvveti. Bu ne demektir? 2 üzeri x, 2 üzeri x, 2 üzeri x, 2 üzeri x, 3 üzeri x, 3 üzeri x. Abi 2 üzeri x neydi A? Kaç tane A var buradan? 4 tane A üzeri 4. Bu neydi? B, B, o da B. A üzeri 4 B kareden cevabımız Bursa seçeneği olmuş oldu. Geldik bu sorumuza.
12 numaralı soru. Değerli insanlar, önce sol tarafta bana verilen bir bilgiye bakayım. Değerli arkadaşlar, 3 üzeri x m eşittir. Peki bu ne demektir? 9 üzeri x çarpı 9'dur. Hocam 9'u ben 3 çarpı 3 diye yazarım. Doğru söylüyor. O zaman bu da 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x çarpı 9'dur. Hocam ben 3 üzeri x'i m biliyorum. O zaman m çarpı m çarpı 9'dur. Ve cevabımız 9 tane m kare ile Ceyhan seçeneği olmuş oldu. Ve bölme. Çarpmadan sonra bölme ifadesine geldik. Değerli insanlar, aslında benim bir önceki sorularda çözdüğüm modelin pratik halleri. Ya ben bunu yukarı atabiliyor muydum? Atıyordum. Hocam sen dedin ki pay ve paydayı yer değiştirdin ya da paydadaki ifadeyi yukarı aldığında mutlaka yukarının işareti değişir. Altlar aynıysa üstler çıkartılır mı? İşte bu da diyor ki bir bölme işleminde tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. Ya da bu ax bölü bx üstler aynıysa tek bölme halinde yazabilirim. Örnek veriyorum. 30 üzeri x bölü 2 üzeri x. Ben bunu tutup da 30 bölü 2'nin x'inci kuvveti olarak yazabilir miyim? Tabii ki yazarım. Ve bunun cevabına da 15 üzeri x diyebilir miyim? Tabii ki diyebilirim. Ve işlemin pratikliği bu. Şimdi geldik bu model sorularımıza. Bu model sorularımızın benim en çok sevdiklerimden bir tanesidir. Böyle karışık yukarıları bazen negatif verir, negatif verir. Arkadaşlar her zaman yukarıya ayrı aşağıya ayrı düşünün. Bak yukarıya ayrı aşağıdaki ayrı düşünün. Yukarıdaki ifadeyi en küçük paranteze alalım. 5 üzeri n artı 3, o zaman 5 üzeri n artı 1 parantezini alıyorum. Dikkat. Ne kaldı? Bunun n artı 1'i gitti. 5'in karesi. Bunun n artı 1'i gitti. 5'in birinci kuvveti. Bu zaten gitti. Eksi 4. Hocam aşağıya. Aşağıya da 5 üzeri n parantezini alıyorum. Burada 5 üzeri n'i gitti. 5'in karesi. Burada da 1 kaldı. Dönelim. 5 üzeri n artı 1'i 5 üzeri n çarpı 5 diye yazdım. 25, 30, 26 bölü. Aşağıya 5 üzeri n yazdım. Hop 26. 26'lar haşırt. 5 üzeri n'ler haşırt. Geriye ne kaldı? D seçeneği kalmış oldu. Geldik. Gene aynı modelde ama önce işaret. Önce işaret. Diyor ki n bir tam sayı. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Buraya parantezin dışına baktığım zaman çift kuvvet mi? Çift kuvvet. Demek ki buranın işareti artı ol. Artık tabanlar aynı. Gençler tabanlar aynıysa ne dedik biz? Üstler toplanır. 6n artı 5 bölü 3n artı 5. Peki gene tabanlarımız aynı ama bu sefer de üstler ne olacak? <clears throat> Çıkartıyoruz. Yani 6n artı 5'ten 3n artı 5 çıkarıyorum. Ve buranın adı da ne olacaktır o zaman? A üzeri 3n D seçeneği olmuş oldu.
Şimdi aslında bugün bununla ilgili birkaç soru çözdük. Model olarak da karşımıza çıktı. 2 üzeri x'in 4. kuvveti. Arkadaşlar üssün üssü. Biz üssün üssünde bunların çarpıldığını söylüyoruz. Bu 2 üzeri 4x'tir. Şimdi burada bir kural vermiş. A üzeri x'in y'nin kuvvetinde bu a üzeri x çarpı y eşittir. Doğru. Ama şu özellik her zaman doğru değildir. Bunu özellikle size anlatmak istiyorum. Çünkü bazen diyor ki aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur dediği soru modellerinde bu karşımıza çok çıkacak. Örnek veriyorum. Eksi 2'nin 3. kuvvetinin 4. kuvvetiyle eksi 2'nin 4. kuvvetinin 3. kuvveti. Arkadaşlar önce ben ne diyordum? Abi lütfen önce işareti bir halledelim. Bu parantezin dışı çift olduğu için burası nedir? Artı. Şimdi çarpalım 2 üzeri 12. Buraya geldim. Önce işarete bakıyorum, parantezin dışı eksi 2 üzeri 12. Gördünüz mü? Birisi artı, birisi eksi. O yüzden bu ifadede önce işareti yaparsanız o zaman eşitliği rahatlıkla kullanabiliriz ama bu durumda her zaman eşittir diyemeyiz. Geldik. Abi 81, önce şunu kullanalım isterseniz. Altlar aynı. O zaman üstler toplanır. Üstler toplandığı zaman 48 ile 27'yi topladığım zaman burası kaç gelecektir diye bakıyorum. 75. 81 ne demektir? Pardon, 0,75. 81 ne demektir? 3 üzeri 4. 3 üzeri 4'ün of yüzüme gözüm gitti gençlik. Bir dakika. Hiç bozuntuya vermiyoruz. Ve bu da 3 üzeri 3 yaptı. 3 üzeri 3'ün de cevabı kaç olacaktır bu durumda? 27 olur. Geçelim bir sonraki sorumuza. Geldik buraya. Abi birbiri türünden ifadeler verilmiş ve bunu benzetin demiş. Ben bunu toplama durumunda şöyle yazabilir miyim? 7 üzeri 3a, 7 üzeri 3b, 7 üzeri 1 ve aşağıya da 27. Hatta devam ediyorum. 7 üzeri a'nın 3. kuvveti, 7 üzeri b'nin 3. kuvveti çarpı 7 bölü 27. Devam edelim, kalemi değiştirdim. 7 üzeri a'yı 3 dedim. Şöyle aldım. 3'ün 3. kuvveti. 7 üzeri b'ye 2 dedim. 2'nin 3. kuvveti çarpı 7 bölü 27. 27'ler birbirini götürdü. 8 çarpı 7'den de cevabımız ne çıktı? Edirne ile 56 çıkmış oldu. Yani yaptığım şey bana verilen bilgiye benzetmek gençler. Bana verilen bilgiye ifadeleri benzetmek. Gene tatlı bir soru. Önce işaret. Bunun işaretine parantez tek olduğu için negatif. Dışarıda parantez çift olduğu için pozitif. Cevap negatif çıkacak.
Hadi %50 şansımız var. Şimdi bakalım. Burası artık işareti boş verin. Yani işareti hallettiğim için 1 bölü 7'nin eksi 6. kuvveti, 7'nin 6. kuvveti. Abi pay ve paydayı yer değiştirdiğimiz zaman 7'nin 6. kuvveti, 7'nin 6. kuvveti, 7 üzeri 12. Baştan işaretin negatif olduğunu da hallettiğim için eksi 7 üzeri 12 ile Edirne seçeneği olmuş oldu. Ve kaç basamaklıdır? Bu modeli nerede görmüştük? Faktöriyel. Faktöriyelde hatırlayın. Hemen bir örnek verelim. 7 çarpı 10 üzeri 4 kaç basamaklıdır? Sondan kaç basamağı sıfırdır? Aslında bu 7. 10 üzeri 4 demek 4 tane sıfır demek. Demek ki 4 sıfır var. Bir de burada bir basamak var. Kaç basamaklı oldu? 5 basamak. Aslında bir sorunun kaç basamaklı olduğu ile ilgili bir soru varsa kesin onun kuvvetleri lazım. Peki bana onun kuvvetleri lazımsa ne lazım? 2'nin ve 5'in kuvvetleri. Buraya döndüm. 64 ne demektir? 2 üzeri 6. 2 üzeri 6'nın 3. kuvveti 2 üzeri 18. Bu ne demektir? 5 üzeri 3. O da 5 üzeri 12. Mecburen üstleri benzetmek zorundayım. 2 üzeri 6, 2 üzeri 12, 5 üzeri 12. Burası 2 üzeri 6. Burası da 10 üzeri 12 oldu. Şimdi 2 üzeri 6 ne demek kıymetli insanlar? 64 çarpı 10 üzeri 12. Demek ki 12 tane sıfır var. 2 basamak da bende var. Toplamda sayımız 14 basamaklı yapmış oldu. O güzel tatlı bir soru. Şimdi kıymetli insanlar, bu sayı kaç basamaklıydı? 52 tane sıfır var. Bakın 52 tane bir basamakta bende var. Şöyle gidiyor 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 gidiyor. 52 tane sıfır var, unutmayalım. Ben bundan kaç çıkarttım? 52. Buradan bu çıktı. 8. Buradan bu çıktı. Mecburen buradan bir 9 alınca bura kaç oldu? 4. Bura kaç oldu? 9. Şimdi burası aslında 52 sıfır var ama 53 basamaklı. Peki benim artık buradan da bir ondalık aldığım için basamak sayısı azaldı ve hep karşıma ne çıktı? 9'lar. Artık burası kaç basamaklı? 52 basamaklı. Ve bunların 50 basamağı 9 artı 4 artı 8. Burası 450 oldu. Burası 12 oldu. Cevabımız 462 ile C seçeneği olmuş oldu. Evet gençler, bununla ilgili bir de soru çözüm videosu olacak. Mutlaka onu da dinleyin. Sonra 2 ve 3 ile birlikte garanti bir sorunun geldiği üslü sayıları bitirmiş oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.